Hepinize selamlar sevgili arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün sizinle birlikte arkadaşlar Farming Simulator yirmi ikide kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, şuradan bir saniye şunu hemen bir susturalım. Şimdi, bu bir önceki videoda ayçiçeklerini hasat etmiştik arkadaşlar. Ayçiçeklerinin gelirini şuradan alabiliriz. Aynen, şunda yüzde kırk üç bütün makineyi şey yaptım. Bu videoda buna bir şeyler ekelim arkadaşlar. Ee, ekeceğim şeyi pek düşünmemiştim. Ee, en yakın mevsimde şeker kamışı var. Onu da beklemeye gerek yok aslında. Hız zamanı hızlandırıp buraları bir geçeriz. Şuralardan mesela ayçiçeği ekildi. Bunda da ne ekilsin? Ee, şunda ne ekebiliyoruz? Bakalım. Hızlıca bir saniye. Şunu bir saniye bırak. Her makinenin ekim şeyi ayrı olduğu için şundayken hızlıca bakacağım. Bunda ne ekebiliyoruz acaba? Merak ettim. Şimdi tohum seç, ayçiçekleri, soya fasulyesi, şeker pancarı, pamuk, mısır. Hmm, mısır ekelim. Aynen mısır ekelim bunda. Tamam, bunda da bir mısır ekelim diyeceğim. Mısır da birazcık geç mi kalıyor? Aynen, birazcık geç kalıyor gibi de. Neyse, sıkıntı yok. Mısır da yetiştiririz zaten. Hızlıca zamanı atlatalım o zaman. Ee, bu tarlayı bir adam etmemiz lazım. Şunu çalıştıralım. Hemen kapatalım borusunu. Şöyle hemen şeyimizi açalım. Önümüz net görünsün. Bir önceki videoda kusura bakmayın, sesim tam net, e, duyulmamış. Kusura bakmayın, onu ayarlamayı unutmuşum. Şöyle şunu şuraya koysak sıkıntı yok. Bir stop edelim. Hemen şuradan seni indirelim. Küçük bir savarımız olsa bari küçük traktörlerden bir tanesini alabilsek diyeceğim. Alamayacağız çünkü para da yok. Şuradan küçük traktörlerden borç çekip alacağım. Ee, beş yüz milyara kadar borç çekebiliyoruz. Aslında büyük traktör mü alsam? Küçük hiçbir işime yaramayacak. Sonradan sonra zaten işimize yaramıyorlar. Bankaya borcumuz olsun bence. Daha mantıklı. Şöyle şunu tam ayarlayalım da. Paramızın hakkını versin bari şu eleman.
Tamam. Bu şekil güzel. Yaparsın. Tamam, bu dümdüz yapıyor onu. Şimdi küçük traktörlerden şöyle bir sıkıntı var. Önlerindeki ağırlık yetmediği için mesela en sondakine gidelim. Mesela buradakiler modluymuş. Mesela şunlara para verilmez mesela. Şunu alsan zaten küçücük, baksana. Bu bir işimize yaramaz. Ama şöyle büyük traktörlerden mesela şunu alsak bu işimize yarar. üç yüz altmış yedi bin. Hmm. Ya da bunu mu alsak? Aynen bunu da alabiliriz. Bu da iyi duruyor. Aynen bu da iyi durabiliyor. Ya bize büyük lazım. Ya da bunu mu alsak ya? Gene bir önceki serideki gibi. Yok, bu sefer bir önceki serideki gibi değil. Başka bir şey yapalım. iki yüz elli bin arasında bu da var. Bu da bayağı büyük. Aynen bunu da ayarladın mı? Mükemmel. Bir tane ondan alalım. Şu şundan almak <laughs> isterim de bunda hiç güzel durmuyor. Şu bunu da boş ver ya. Tekerlek kurulumu falan güzel durmuyor. Hmm. Şuradan. Aynen ya. Biz şunu alalım. Şu masayı alalım. Hemen geliyoruz arkadaşlar. Şuradan borç çekiyoruz. Tık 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 tık. Hızlı hızlı ben bir basayım şuna. Eksi dört yüz bin. Evet, güzel. Parayı istediğimiz zaman ödeyebiliriz. Yavaş yavaş öderiz. Onun sıkıntı yok. Tekerlek makası, Michelin tekerlek artı geniş lastikler. Ee, tamam, böyle güzel. Yeni araçlar eksi üç yüz beş bin. Aa, bu daha iyi oldu. Büyük traktörler daha iyi arkadaşlar. Şimdi küçük traktörden bir şey olmayacak. Biz bir şunu sabah yapalım mı ya? Şöyle gözünüz aydınlansın bir dur. Lan kar geldi. Aa, kar geldi. Mükemmel. Kar da denk getirmiş olduk. Abi şuna bakar mısın ya? Kış günü ne yaşıyoruz? Aa, şu otomatikmen durmak zorunda kaldı değil mi? Yo, o durmadı. Devam ediyor. Aynen şuralar şey yapıldı. Şuradan devam ediyor. Kar yağdığı için üstüne direkt geliyor. Mesela bu da güzel. Bak şu daha büyük duruyor. O yüzden şunu seçtim. Bu daha iyi.
Şimdi bence direkt ilk ekimimizi gidip şey yapalım. Yoksa biz şu römorku bir tane boşaltalım. Oo. Durmadı ha. Abisin çok sıkıntı. Çok kaygan. Şöyle bir yaklaşalım şuna arkadaşlar. Tık tık bağla. Şimdi bunu nerede satabiliriz? Süpermarkette satalım. Zaten yeri şurası değil mi? Yanlış bilmiyorsam. Bakalım. Aynen yeri şurası. Yeri işaretleyelim. Şuradan bir U çekelim arkadaşlar. Doğru biliyormuşum yerini. Süpermarkete satalım. Dibimizde zaten. Hem bunun işi bitmiş olsun. Hem de buraları daha rahat yapmış olalım. Kış mevsimi için sonra bir şeyler düşünürüz. Yapacak bir şey yok. Şimdilik buraları bir ekimini doğru düzgün şey yapalım da. Sıkıntı yok. Para kazanacağımız şeyler de olacak. Kazanmayacağımız şeyler de olacak arkadaşlar. Ha, seri boyunca full fakir mi dolanacağız oyunda? Yok. Abo. Çaresiz. Az önce çaresizdim. Şimdi tamam, geri çarelendik. Şimdi senin buraya nereden gireceğiz? Şu ileriden gireriz ya. Sinyalimizi verelim kardeşim. Tamam, sinyali kapatabiliriz. Abi ben buraya nasıl gireceğim? Giremeyeceğim. Şöyle yapacağız. Şöyle arkayı vurmadan güzel bir şekilde dönelim arkadaşlar. Dön abi şöyle biraz daha. Tam girelim. Hasadımızı tam vermiş olalım buraya. Dur pardon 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 pardon. Şöyle yapalım. Düzleyelim ve bu kadar. Tam içeriye dökülüyor. Güzel gelsin paralar. İyi, hasat geliri on dokuz bin. dört taksit kapandı bile diyelim. dört taksit kapandı ama birazcık zamanı hızlandıracağım yine. Şu mısırları hızlıca ekelim. Sizi de çok sıkmayalım arkadaşlar. Videomuz kısa bir video olacak ama bir sonrakinde de mısırları hasat ederiz. Ya da istediğiniz bir şey varsa istediğiniz bir şeyi kurarız. Yani sıkıntı yok. Bu seriye güzel bir like gelirse bu seri devam eder. Gelmezse Minecraft'a geçeriz arkadaşlar. Sıkıntı yok.
Şurası niye böyle kalmış? Ha, geri karlanmış. Okey okey. Yok, geri karlanmamış ki. Buralar direkt. Bak meyve türü hasat edildi diyor sadece. Bir nesne tarafından engellendi. O ne yapıyor? Birazcık sakata bağlamış arkadaşlar o. Yapacak bir şey yok onun için. Şöyle şunu gidelim bir yerine koyalım abi. Bak yeri bile şaşırdım. Hop hop hop. Evet. Eksiye girdik gene arkadaşlar. Kendi aracımızla kendimize zarar verdik. Dostum sen kurban olayım. Ne yapıyorsun ya? Adam akıllı şu taraflar yapmamışsın bile. Yemin ediyorum böyle bir şey olmaz ya arkadaşım. Şimdi yap bakayım. Aferin. Güzelce yap şuraları. Biz de bir zaman artık hızlandıralım ve geçsin şu zaman. Hangi mevsime gelmemiz lazımdı? Bakalım şuradan. Nisan. Tamam. Nisan'a getirelim şunu. Aynen geldik. Neden hala kar var? Tamam, karlar gitti. Sonunda. Hmm. Güzel. Burayı... Aa, çok erken kaldırıyor ama. Aynen. Tamam, sıkıntı yok. Kardeşim, şuraları sen güzelce yap. Oğlum çok erken indiriyorsun. Ne yapıyorsun lan? Tarlamız şuradan başlıyor kardeşim. Bu neydi? Ne buradan indiriyorsun? Neyse yapa dursun bakalım diyeceğim. Ve takılacak. Sen şunu sal bana. Hop geri indir. Sen takılacaksın çünkü onu gördüm. Şurada işçi engelleniyor. İşçi engelleniyor bildirimini beş dakikaya bir görmek istemiyorum. Al engelleyelim. Al engelini kaldıralım kardeşim. Diyeceksiniz niye öyle yapıyorsun? Zaten işçiyi çıkardım. Yapacak bir şey yok. Çıkarmış olduk işçiyi. Hem şuraları gidip kendi elimizle bir yapalım arkadaşlar. Hop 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 hop. Zaman çok hızlı geçmiş. Neyse. Şöyle bir giriş yapalım. Öğlen yapalım. Mayıs'a geldik. Tamam. Tam istediğimiz şeydeyiz.
Komşumuza yardımımız dokunsun. Aa, bu araziye erişimin yok diyor. Nasıl oldu? Bir kat lan o taraf. Tamam, mükemmel bir şey. Abi araziye erişimin yok diyor ama bak şimdi. İndir. Adamın tarlasının yarısı azıcık bir şeyini biçtik orada. Nasıl oluyor abi? O çok saçma. Arkadaşlar o çok saçma. Fark ettiyseniz gerçekten diyorum. Şimdi şurayı güzelce bir ekelim. Ondan sonra videomuzu bitiririz arkadaşlar. Ekme işlemini de büyük traktörle yapacağım. Küçük traktörle gerek yok. Şimdi abi buraları niye bırakıyorsunuz? Onu anlamıyorum. Hani şu çitin dışına... Ha, doğru. Çit engelliyor onları. Dışına çıkamıyorlar. N P C bunlar o yüzden. Neyse. Kalan şöyle küçük yerleri biz kendi elimizle el yardımıyla şey yaparız. Hallederiz. Sıkıntı yok. Var şuraya da şöyle geçeyim. Dümdüz olsun öyle şu taraf. Hadi lan. Aa. Komşumuza birazcık zarar verdik. Sıkıntı yok. Burayı da verebilir miyim? Tamam, veremedik. Hiç sıkıntı yok. Şimdi bunu katlayalım. Makineyi katlıyoruz. Diğer makineye geçip güzelce işimize başlıyoruz. Mısırları ekelim diyeceğim. Kim yaptı ya bunu? Neyse. Boşver. Bırak sen. Aradan mükemmel geçtim. Seni bağlamak için bir aşağı indirmem lazım. Kusura bakma sen havaya attığım için. Hmm. Geriye taktık. Hop bağlandı. Tamam, mükemmel. Makineyi şuradayken açalım. Çünkü zor açılıyor bu. Bekliyoruz bayağı. Hop, ne oldu kardeşim ya?
Harbi bu çok uzun bu tarla için. Yo, aslında hiç de uzun değilmiş. Tarlaya girince küçülüyor bunlar aslında. Küçük duruyorlar ya tarlaya girince. Şöyle birazcık daha şey yapalım. Kardeşim sen niye geçmiyorsun? Sıkıntın mı var? Ha pardon. Bir önceki bölümden kalan şey değil mi? Güzelce yapıyor. Aynen. Tamamdır. Bu dostumuz burayı güzelce yapsın. Ee, abim kusura bakma. Ben şunları yan komşuya hediye edeyim. Hakkını helal et. Al senin olsun. Sakat mısın abim? Git ya. Yürü git yoluna. Hadi kapışak. Tamamdır. Şunu bir şuradan çekelim hele. Nereye koyabiliriz seni? Seni bir, bir yan komşuya bırakayım şöyle. Hatta yan komşuya biz seni niye bırakıyoruz? Işıklarını bir kapatalım arkadaşlar. Sıkıntı yok. Hmm. Bu makineyi katlayabiliyor muyduk? Aynen. Katlayabiliyormuşuz. Aman bu özelliği unutmuştum. İyi oldu hatırladığım geri. Şöyle koysak seni şu araya. Ne olur? Birazcık dallara sürtüyoruz. Tamam, sıkıntı yok. Tamamdır. Evet, şöyle ekim yapan aracımızla sizi baş başa bırakıyorum arkadaşlar. İyi seyirler. iki x hızlandırıyorum buradan itibaren. Kolay gelsin.
Tekrardan selamlar arkadaşlar. Ekim işimiz bitti. Sonunda. Bir sonraki bölümde yapmamı istediğiniz bir şey varsa yaparız arkadaşlar. Sıkıntı yok. Sürekli parasızlıkla, parasız gördüğünüz için şey yapmayın arkadaşlar, para yok diye. Parayı ekleriz, sıkıntı yok. Sıkılmamanız için başka şeyler de yaparız arkadaşlar. Sürekli ekip biçip, ekip biçip, ekip biçip bir şeyler yapmayız. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde ne görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki bölümde yapmamı istediğiniz bir şey varsa para ekleriz. Sıkıntı yok. Onu da yaparız. Yan tarlayı da satın alırız. Burayı da şeye dönüştürürüz isterseniz. Hiç sıkıntı değil. Ee, neydi onun ismi? Garaja falan dönüştürürüz. Hiç sıkıntı yok arkadaşlar. İstediğiniz her şeyi yaparız. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.